12 yaşından beri Kanada'dayım. Üçüncü senem olacak şu anki. 2 senemi bitirdim. Kanada'da Victoria ilinde okuyorum. Değişim programıma katılma sebebim benim ablamdı. Ablam benden önce buraya geldi ve kendisi bu deneyimi benimle paylaşmak istediğini söyledi. O yüzden beni de kendisinin yanına yani kısmen çekti diyelim. Exchange programının bence kendine ait bir şey yapabildiğini hissediyorsun ve özgüvenin yerine geliyor. Aklıma gelen ilk anı, insanlar birbirine çok yakın oluyor. Hani başka exchange öğrencilerle birlikte çok iyi kaynaşıyorsun. Çünkü onların da arkadaşa ihtiyacı oluyor. Bu süreçte herkes çok kibar. Herkesin farklı bir tarzı var. Onlara da saygı göstermemiz gerekiyor. Exchange programı şu anda ben Kanada'da okumaya devam ediyorum. Ve Kanada'yı sevdiğim için de şu an çok güzel gidiyor. Ben modacı olmak istiyordum uzun zamandır ve tekstil dersi almaya başladım Kanada'da. Dikiş dikmeyi öğrendim, dikiş makinesi kullanmayı öğrendim ve şu anda da çok iyi ilerliyor. Çok mutluyum bu konu hakkında. Hiçbir şeyden korkmasınlar, arkadaşçalar çünkü onların da arkadaşa ihtiyacı oluyor ve özgüveniniz çok yerine geliyor. İngilizceniz gelişiyor.